Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Annesi acı haberi Sılas duyurdu, Halil İbrahim şoktaydı, ağlıyordu. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Şok eden acı haber. Aslında hepsi Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan geliyordu. Türk televizyon dünyasının en sevilen çiftlerinden biri. Yıkım yaratan haber. Hayranlarına Sıla Türkoğlu'nun annesi bizzat bilgi verdi. Sahne arkasında konuşulanlara göre Halil İbrahim Ceyhan haberi alınca büyük şok yaşadı ve gözyaşlarına boğuldu. Bir zamanlar büyük bir hayran kitlesine sahip olan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan, ekranda sergiledikleri inanılmaz uyum, son zamanlarda birbirlerinden ayrı bir hayat yaşamalarına neden oldu. Özel hayatlarında yaşadıkları zor anlar nedeniyle dikkat çekiyorlar. Özellikle son haftalarda ikilinin bir arada görülmemesi sosyal medyada çeşitli spekülasyonlara yol açtı. Ancak hiç kimse böylesine trajik bir olayın ufukta göründüğünü tahmin etmek zordu. Önceki gün Sıla Türkoğlu'nun annesi onlara kötü haberi verdi. Sosyal medyada kısa ama etkili bir açıklamayla hayranlarına seslendi. Kızımız Sıla çok büyük bir kayıp yaşadı. Lütfen bizi haberdar edin. Bu çok acılı günde dualarınızdayım. Halil bile bizim için çok üzülüyor. Bu sözler dergi camiasında büyük yankı uyandırdı. Kaybettiğim ortaya çıktı. Söz konusu dava, Sıla Türkoğlu'nun çok değer verdiği bir aile bireyinin ölümüyle ilgiliydi. Aileye yakın kaynaklar, Sıla'nın Halil İbrahim Ceyhan'ın yanında olduğunu söyledi. En çok ihtiyaç duyduğu anda, acının boyutu ikisini de derinden sarstı. Haberi ilk alan kişilerden biri olan Halil İbrahim Ceyhan'ın, Sıla'nın annesinin telefon görüşmesiyle derinden sarsıldı ve gözyaşlarını tutamadı. Olaydan hemen sonra Halil'in tüm gösterilerini iptal etti, meydana çıkmayı reddetti ve doğruca Sıla'nın yanına koştu. Bir görgü tanığı Halil'in perişan bir durumda olduğunu söyledi. Çiftin evinin bulunduğu siteyi sorup duruyordu. Acını nasıl hafifletebilirim? Ağladığını anlattı. Haberin yayımlanmasının ardından Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın hayranları mesaj gönderdi. Sosyal medyadan destek mesajları. Sıla ve Halil, bu günleri birlikte geçireceksiniz. Kalbimiz sizinle, Allah sabır versin. Sevgi her şeyi iyileştirir.
Biz sizinleyiz. Bunun gibi binlerce yorum yağdı. Ki oyuncunun resmi ve hayran sayfalarına mesajlar gönderildi. Sıla'nın yakın dostları güzel oyuncunun çok şey yaşadığını iddia etti. Bu kayıp çok derinden hissedildi ama Halil'in desteğiyle biraz olsun ayağa kalkmaya çalıştı. Bir arkadaşının sözleri yürek dağladı, Sıla ilk kez bu kadar acı çekiyor hayatında. Halil'in yanında sessizce durması ve onu kucaklaması bile ona güç veriyor. Öte yandan Sıla Türkoğlu'nun emekli olması da gündemde. Birkaç projesi için yapılan toplantılarda yapımcılar, Sıla'nın sağlığı ve psikolojik iyiliğini ön planda tuttu. Olaydan birkaç saat sonra Halil İbrahim Ceyhan.